Gökyüzü iniyor, iniyor, iniyor. Küçük kuş itiyor, itiyor, itiyor. Herkes gülüyor, gülüyor, gülüyor. Küçük kuş pes etmiyor.
Bakın, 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 bakın. Görüyor musunuz gökyüzünü? Koşmuş, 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 koşmuş. Böyle olmaz, uçun. Uçmuş, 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 uçmuş. Böyle olmaz.
Gökyüzü inmeye başladı. Herkes buna çok şaşırdı. Küçük kuş artık uçamazdı. Gökyüzüne it.
Merhaba, e, ismim Duygu. E, bin dokuz yüz seksen beş Adana doğumluyum. E, İlk orta öğretimi e, hepsini Adana'da geçirdim, üniversite dahil. E, üniversiteden sonra öğretmen oldum. Okul öncesi öğretmenliği mezunuyum. Öğretmen oldum e, ama işte üniversite tiyatrosunda bir kol faal-, faaliyeti olarak başladım tiyatro. Hayatımdan hiç çıkmadı. Öğretmenlik yaptığım süreçte de e, her zaman yarı zamanlı, bazen e, öğretmenlikten daha fazla zaman ayırdığım bir şeye dönüştü. E, çeşitli ekiplerde, çeşitli gruplarda, kendi kurduğum ya da üyesi olduğum ekiplerin içerisinde e, oyunculuk temelli çalışmalar yaptım. E, çocuklarla zaten öğretmen olduğum için çalışmalar yapıyordum. E, öğretmenlik hayatım son buldu. Ondan sonrasında da artık tamamen e, tiyatroyla ilişkili çalışmalar yaptım, yapıyorum. E, kaç yıl oldu? altı yıldır artık tam zamanlı tiyatroculuk mesleği içerisindeyim. Tiyatroculuk diye geniş bir kavram kullanıyorum. Çünkü oyunculuk da yapıyorsun, yönetmenlikte, dramaturglukta, ekip olmak, çocuklarla çalışmak, drama, bir sürü çalışma iç içe olduğu için böyle bir yaşam.
Bu kız artık istese de susamaz. Sen utanmıyor musun halkı kandırmaya? Herif herif. Erken gitti. doksan yaşında gitti.
Tiyatro benim için çok e, böyle tam tarif edebileceğim bir anlam, bir türlü tarif edemiyorum ne anlam ifade ettiğini. Çünkü böyle çok klasik şeyler geçiyor zihnimden. Yani biraz aslında hayatın kendisi denilebilir, provası denilebilir, e, hayatın bir simülasyonu denilebilir. Tiyatro oyun oynama hali biraz. E, en çok kendime bu tanıma yakın buluyorum. Çünkü aslında bizler oyun oynayarak öğrenen insanlarız bizim, yani evrimsel olarak da öyle. Hep öyle bulunmuş. E, oyunlarla keşfedilmiş, masallarla, hikayelerle keşfedilmiş, bir kültür aktarılmış, bir bilgi aktarılmış. Biraz tiyatroda öyle, yani oyun oyun oynamak, kendinden çıkıp bir başkası olmak, biraz da bir fikri, bir düşünceyi bu şekilde insanlara aktarmak daha etkili oluyor. Birazcık büyücülük giriyor işin içine. O büyücülüğü, o şaşırtmayı, o duyguları sörf yaptırmayı tabiri caizse seviyorum yani. Çocuklar bunu zaten çok iyi beceriyor. Onu kaybetmek istemiyorum, o duyguyu. O yüzden tiyatro hep yaşamımda var olacağını düşünüyorum bir şekliyle.
Al öküzlerini, daha da üstümde hükmün yok. Ya sen niye karışıyorsun, niye anne? Ben bu kızların anası değil miyim? Ben okumayacağım.
Ne demek lan okumayacağım? Ne demek okumayacağım? Allah seni gebertirim belki.
Ya e, aslında böyle çok net böyle bir isim yok ama tabii ki çeşitli kişiler aklımdan geçiyor. E, Füsun Hoca'yı çok beğeniyorum kendisini. E, zaten Dario Fo oyunlarını çevirmesiyle e, ismiyle tanışmıştık. Zaten yıllardır görüyoruz Sıdıka'daki halini falan. Onu çok seviyorum oyuncu olarak. Ben de öyle olsam güzel bir ömür olur galiba. Yani onun yaptıklarının bir bölümünü yapabilsem diye düşünüyorum. Oyuncu olarak onu seviyorum kadınlardan. Ee, en sevdiğim tiyatro oyunu da birazcık şey, çocukluğumda izlediğim şeyler aklıma geliyor. Çünkü o zaman etkilenme daha büyük oluyor. Ee, o yıllarda bir anarşistin kaza sonucu ölümünü izlemiştim Adana Devlet Tiyatrosu'ndan. Arka arkaya gitmiştim. dört beş kere gitmişimdir yani. Böyle bütün temsillerini izliyordum gidip böyle aynı şeyi klip izler gibi. Ee, onu, o oyun aklıma geliyor.
Yani olduğunu düşündüğü yere gitmiş. Yani evlerine. Kapatmışlar kapıları ve kilitlemişler. Çıkırt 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 ve beklemeye başlamışlar. Bir gün, iki gün, üç gün geçmiş ama dev oradan gitmemiş. Dört gün, beş gün, altı gün geçmiş ama dev oradan gitmemiş. Artık on günün sonunda yavaşça perdelerinden bakmışlar.
Tiyatro beni e, sadece bir meslek ve oyunculuk yapmak açısından değerlendirdiğimde tiyatro beni biraz büyütüyor. E, büyütmek böyle iki üç anlamlı. E, böyle bir hani kişisel yaşamıma bir Duygu Şahlar olarak bana en büyük katkısı o duygularımı dizginlememe, o coşkumu sahneye aktarıp bütün insanlarla paylaşmama vesile olduğu için beni daha olgun, daha e, sakin birisi yapıyor diye düşünüyorum. Bunun dışında, e, böyle bu duygusal, öznel bir yorumdu. Bunun dışında tiyatro benim yaşamıma bir ifade aracı olarak girdi. Kendimi ifade etme biçimlerinin en güçlüsüydü benim için. Bu anlamda e, toplumsallaşma anlamında, bir bireyin toplumsallaşması anlamında çok büyük katkısı oldu tabii ki. Çünkü oyunları da biraz bir sanatçı için lükstür belki. Kendi ideolojisini ya da kendi düşündüğü şeyi e, sanat ürünüyle anlatmak e, hem zordur, hem bazen ekonomik, ekonomik sebeplerden lükstür, hem koşullar olarak bazen zordur. Ben bunu yapabildiğim zaman, e, yapabildiğim ölçüde kendimi çok mutlu ve huzurlu hissediyorum. Çünkü sözümü bir şekilde söyleyebiliyorum. Aynı zamanda meslek olarak da yapabiliyorum. Öyle anlarda çok tamamlanmış bir birey gibi hissediyorum. Yaşamıma en büyük katkısı buydu. Yani güzel bir yolculukta güzel bir eşlikçi tiyatro benim için.
Sonra bana bir sarıldı, beni bir öptü. Ay,
Ay kız, ben o öpücüğün hayaliyle kocaman bir salıncağa oturdum. Bulutlara kadar uçuyorum. İşte İzmir'e geldim altı sene önce. Ee, İzmir'e de Şubadap Çocuk vasıtasıyla geldim. Ee, Şubadap Çocuk hem öğretmen yanıma, hem işte tiyatrocu yanıma, hem müzikle olan ilişkime direkt hitap eden bir ekipte, hem de ideolojik yanıma. En önemlisi de oydu. Ee, Şubadap Çocuk'la beraber bir yolculuğa başladık. Daha sonra burada bir sürü e, ekip oluşturduk. Küçük küçük ekipler, büyük büyük ekipler e, ve bir sürü dostumuz, arkadaşımızın ekipleri. Bir nevi bir kolektif e, olmuş olduk. Aslında birbirini gözeten, koruyan, kollayan ve e, sözü benzer bir yerden dünyaya bakıp benzer bir yerden sözünü söyleyen ekipler olarak bir arada hareket etmeye başladık. Bunun içerisindeki ekiplerden Moyo Masal ve Tiyatro Sardunya da ben e, varım.
Tık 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 tık. Herkes toplanmış koskocaman bir ağacın altında ve başlamışlar konuşmaya. Yemeği fazla olanlar almış sözü. Hem bizim çok fazla yemeğimiz var. Yani bu yüzden evde kapalı kalmak bizim için hiç sıkıntı değil. <laughs> Siz kendiniz düşünün. <laughs>
Duvara Karşı Tiyatro var, orada da oyunculuk yapıyorum. Bitli Kabere diye bir e, ekip var. Orada da, bu, da bu sene yeni kuruldu, orada da oyunculuk yapıyorum. Kendim daha iyi anlatabileceğimi düşündüğüm için Moyo Masal ve Tiyatro Sardunya'yı anlatabilirim. E, Moyo Masal sadece çocuklarla çalışmalar yapıyor. Kendisini böyle tarif ediyor. E, bunu şöyle kurduk aslında. Hep masallara ilgi ilgiliydim zaten. E, çocuklar da aslında masalları çok severler. Masallar üzerine çalışırken bir sürü masal olduğunu ve hepimizin bir sürü masalla büyüdüğümüzü ve masallarla büyüyen çocukların çok şanslı olduğunu, sonra da hangi masallarla büyüyen çocukların daha şanslı olduğu üzerine düşündüğümde e, böyle masalın gücünü keşfetmiş oldum ve o masalları ayıklamaya başladım. Bayağı masal okudum, araştırdım. Hala da bakıyorum ama bir dünya masal var. İnanılmaz. İşin içine girdikçe çok derin olduğunu fark ediyorsunuz. Masalı da şöyle tarif ettim. Bir daraltmaya gitmem gerekiyordu. Çocuklar için tematik, çocukların ve yetişkinlerin ihtiyaçlarını, toplumsal ihtiyaçlarını böyle birleştiren bir şey masallar olmasını istedim. Yani özgürlük çocukların da ihtiyacı, bizlerin de ihtiyacı, bütün toplumun ihtiyacı. Bunu anlatan masalları aradım. Özgürlük bir örnek. Ee, o yüzden uyutan değil de uyandıran masallar anlatır Moyo Masal diye kurduk ve böyle bir yolculuğa çıktık. Çocukları hem kişilik olarak onlar büyüyen, deneyim olarak az olan bireyler ama onlar da bireyler. Ee, o beraber yaşama kodlarını birlikte araştırabildiğimiz ve kendi düşündüğüm, kendi olmasını istediğim dünyaya Doğru giden yolda hangi kavramlar, hangi değerler gerekliyse o değerler üzerine masallar aramaya başladım. Bunlar birlik, beraberlik, cesaret, korku karşısında ne yapılacağı falan gibi çeşitli şeyler üzerine aradım. Evet, çok masal yok ama belki de bizim de araştırma kanallarımız zayıftır. Bulduğum masalları yıllardır, altı yıldır çocuklarla buluşturuyorum. Ee, çok büyük turneler yapıyoruz. Şubadap Çocuk'la beraber yapıyoruz bunu. Masallarımız da müzikli masallar. Böyle güzel bir yoldaşlığımız var e, sahnede. E, müzikli, şarkılı masallar anlatıyorum çocuklara. Çocuk oyunu formatında yapıyoruz. Sadece anlatı da yapıyoruz. Çocuklarla bir masalı deşifre de ediyoruz. Yani Kül Kedisi masalını masaya yatırıp bunu nasıl değiştirebiliriz? Ya da burada bize iyi hissettirmeyen ne diye düşünüp öyle çözümler de buluyoruz. Yani Moyo Masal aslında çok, içinde çok fazla dinamiği olan bir ekip. Bayağı da iyi gitti. Ya yaklaşık üç tane Türkiye turnesi yaptık Şubadap Çocuk'la beraber. Bir sürü yere gittik. Afrika dahil diyorum, <laughs> espri var ya, gerçekten İç Anadolu dahil. Biraz zor, organizasyon çok zordu ama çok da mutlu olduk bunu yaparken. Ve devlet okullarına gidip de onlardan üç beşin peşine düşmeden tamamen ücretsiz, sponsorsuz yapmaya çalıştık. Halkla buluştuğumuz bu konser ve tiyatroları. Hala da devam ediyoruz. İzmir'deyiz ama aslında birçok yerdeyiz. Birazcık kuruluşta en çok da hareket halinde olmayı ön plana koyduk. O yüzden ağır hantal dekorları tercih etmedik. Bilinçli bir şekilde daha dekorsuz, daha boş sahne, daha her yerde yapılabilen bir formata çektik. Şu an yolculuğuna devam ediyor Moyo Masal Tiyatrosu.
Değerli misafirlerimiz, oyunumuz bir dakika sonra başlayacaktır. İyi seyirler. Babam en son yirmi beş sene önce gördü. Kız ben falcıyım ya. Bak unuttunuz.
Aslında biraz böyle kendi sanat yaşamımı kadınlar ve çocuklar üzerine kurgulamış ol-, oldum. Çünkü bana çok yakıcı geliyor. Çok temel ve dünyayı değiştirmek için çalışılmaya değer alanlar olarak geliyor. Tabii ki bir sürü alan var ama ben kendim buralarda da daha yetkin hissediyorum diyebilirim. Ee, genel tiyatronun gidişatına, tiyatronun, tiyatroların hallerine falan baktığımda e, bütün dünyada olduğu gibi bir erillik hem yazım dilinde, hem yönetmen yorumlarında, hem yazarlar genelde biraz daha erkek bakış açısı olduğunu gördüm. Aslında bu ihtiyaç buradan belirdi. Yani sahnede tabii ki bir sürü kadın oyuncu var bu ülkede ve hepsi de çok iyi oyuncular, işini çok iyi yapıyorlar. E, fakat bir kadın oyunu gördüğünüzde yazarı, yönetmeni, rejisi, ışığı, kostümcüsü herkes erkek.
Olduğunda o kadın dokunuşunu tam olarak hissedemediğimi fark ettim. Bu sadece o cinsiyetle ilgili değil, biraz patriarka, yani nasıl açıklarsanız. O yüzden şöyle bir şey hayal ettik biz dostlarla. Yani sa- sadece kadınların beraber tartışıp üretebildiği, mümkünse karar mekanizmalarında kadınların olduğu. Tabii ki erkekler de bizim dostlarımız, arkadaşlarımız, oyuncu bir sürü dostlar beraber çalışıyoruz. Ee, ama daha çok karar mekanizmalarında kadınların olduğu, bir kadın bakış açısıyla dramaturjilerin yapıldığı bir ekip hayal ettik. E, Tiyatro Sardunya da böyle başladı. E, bu ekibi hayal ettikten sonra aslında birazcık oyun okumaya başladık. Sonra gördük ki çok fazla oyun yok. Aslında kadın yazarların, kadın yazarlar var ama kadın yazarların oyunlarına ulaşım zor. Bulamıyorsun, bir yere gelemiyor belli sebeplerden dolayı bir türlü karşılaşamıyoruz. Öykülere baktık. Çok fazla kadın öykücü var ve çok değerli. En sonunda romanla karşılaştık. Çatlak Kızlar Sağlam Kapıda ve Arıza Babaların Çatlak Kızları diye. Bir feminist yayın evinden çıkıyor ve yazar arkadaşımız da öyle güzel yazmış ki hikayeyi. Çok pozitif bir yerden, kadınları pasif bir özne olarak göstermeden, evet bütün acılara, travmalara rağmen, kadınların yaşadığı bir sürü şeye rağmen bunu öyle göstermemeyi tercih etmiş de buralardan güçlenmeyi tercih etmiş olduğunu gördük aslında. En bizi çeken şey buydu. Ondan sonra da o romana girdik, bundan nasıl oyun olur diye. Uzun bir yolculuktu tabii ki, bir romanı oyunlaştırmak, yani şimdi nasıl yapmışız diye düşünüyorum yani. Şu şimdi giremem. Ama o an o artık ruh mu, inanmak mı, o, o metnin söylediği şeyle benim kendi düşündüğüm şeyin birebir örtüşmesi mi nedir bilmiyorum o cesareti veren. O yolculuğa girdik biz ve oyunlaştırmış olduk. Şu anda seksen dakikalık bir tek kişilik bir oyun oldu, Çatlak. E, ismini de kısaltıp Çatlak koyduk. E, Çatlağın anlamı da aslında üç tane anlamı var ve üçü de tam olarak hem tiyatroya hem oyunun anlattığına hizmet etmiş oluyor. Bir, normal davranış kalıplarına sığmayan, iki, yarılmış olan, üç de değişimin başlangıcı. Aslında tam olarak anlattığım hikayede bu üçü de var. Ee, biraz çatlak olmak gerekiyor. Ama çatlak bir yandan içerisine su alır ya da içeridekini gösterir. Yarılmıştır yani, biraz yara da belli eder. Ama şöyle bir yerden bakmayı tercih ediyoruz. Hem tiyatro olarak hem çıkardığımız oyun da öyle. O yara da, yaralar da ya da çatlaklar da ışığın içerisine, içeriye girmesini sağlayan yerlerdir. Aslında bunu olumlamak, böyle iyi düşün iyi olsun gibi bir yerden değil. Bütün bunları var kabul edip bunlara rağmen, bunlarla beraber daha güzel bir dünya kurmaya çalışmak. Hem kendimiz hem herkes için. O duygu bize çok iyi geldi. Yani bütün tiyatroyu ilk bu bakış açısıyla ele aldık. Çünkü kadın deyince kadın cinayeti, taciz, tecavüz. Bunlar var zaten, varlar elbette. Bunlarla zaten mücadele ediyoruz. Ama sahnede biraz daha kadını güçlendiren bir yerden durum, duran oyunları tercih etmek istedik.
Çatlak da böyle başladı. Pandemiden dört ay önce çıktı. Daha böyle ilk temsillerini yapıyordu, yeni yeni doğruluyordu derken pandemi başladı. Pandemiden sonra da durdurak bilmeden yolculuğuna devam etti. Şu anda toplam altmış yedi tane oyun oynamış oldu. Her yerde ve her şekilde sahnelenebilen bir biçim. O da birazcık boş alan üzerinden düşünerek çıkardığımız bir oyundu. O yüzden çok çeşitli yerlerde oynadık oyunu. Spor salonunda oynadık. Bir kadın gününde oynadık zaten ilk. Ee, işte tiyatro salonu zaten ülkemizin sorunu. Tiyatro salonu yok. Çok amaçlı salon diye hiç amaçlı salonlar var ama oralarda bile oynadık. Ee, okulların salonlarında oynadık. Bazen böyle bir dere kenarında bile oynadık. Bir ağacın altında oynadık falan derken yani birçok yerde <laughs> deneyimlemiş olduk. Ee, böyle bir yolculuğu hız kesmeden gidiyor Çatlak'ın. Çok da sevildi, beğenildi yani aldığımız tepkiler böyle oldu. Ee, her yaştan kadına hitap etti. Çünkü Çatlak konu olarak e, aslında üç kuşak kadını ele alıyor. Bir aile üzerinden, beş kız çocuklu bir aile üzerinden babalarının terk ettiği, bir arada ayakta durmaya çalışan bir aile. E, oradan devam ediyoruz. Yani o yüzden çok şey oluyor, çok tanıdık hislerle karşılaşıyorsunuz oyunu izleyince. O yüzden bir nene de yanıma geliyor bastonuyla bizim hayatımızı anlattın diye. Ee, böyle bir liseli bir çocuk da geliyor aynı benim anneme anlattın diye. O güzel oluyor. Oyun oynadıktan sonra bazen şöyle bir şey oluyor. Bir nine de gelebiliyor yanıma. İşte seksen beş yaşında, evet bizim yaşamımızı anlattın diye. Bir liseli öğrenci de gelip ağlayabiliyor. Annemden bahsettiniz, bir ablamla yaşam, yaşadıklarımızdan bahsettiniz diye. Bu benim için en büyük mutluluk oluyor. Bunu aynı anda gördüğüm zamanlar tamam diyorum, işte tam isabet olmuş. Ve herkes kendimizi çok iyi hissettik diye çıkıyor.
Ve gitti. Gitti. O gün annem akşama kadar kapının önünde bekledi. Ama babam gelmedi. Bir gün daha bekledi. Babam gelmedi. İki gün, üç gün babam gelmedi. Annemin elinde babamın ev anahtarı. Ellerini sarmış dizlerini, öne arkaya sallanıyor ve tek bir şey söylüyor.
Çalışmalarımızın sürdürülebilirliğini sağlamak bu ülkede ya da her yerde aslında dünyada da çok zor. Pandemide gördük bunu yani Avrupa'daki tiyatrocuyla benim sorunum aynı hale gelmeye başladı. <laughs> İkimiz de Zoom yaptık yani birbirimize işte nasıl yaşayacağız diye. Elbette ki bizim ülkemizdeki koşullar daha zor. Ee, tabii ki bir taşeron sistemi çökmüş ya da işte sözleşmelilik, hatta bizim koşullarımızı biz özel tiyatrolarda bunlar bile yok.
Bunlar çok genel sorunlar, bunları söylemeye gerek yok. Ama biz sürdürülebilirliğimizi sağlamak için daha basit, daha geçmişe dayanan bir yöntem bulduk. Kolektif yaşamak, kolektif hareket etmek, birbirini gözeten ekipler oluşturmak, birbirine omuz vermek, birbiriyle dayanışmak. Aslında bizim sürdürülebilirliğimizin tek formülü bu.
Gökyüzü inmeye başladı. Herkes buna çok şaşırdı. Küçük kuş artık uçamazdı. Gökyüzüne itmeye başladı. Gökyüzüne itiyormuş ya, gökyüzüne itiyormuş. <laughs> Ya sen, sen bu halde nasıl gökyüzüne itiyorsun ya? <laughs>
Çalışmalarımız devam ediyor. Biraz tabii pandeminin geçmesiyle artık yeni insanlar katmaya çalışacağız bu önümüzdeki süreçte. Böyle küçük hikaye anlatıcılığı atölyeleri yapmak, işte beraber sadece kadınlardan oluşan okuma grupları oluşturmak, yazma atölyeleri yapmak gibi çeşitli düşüncelerimiz var. Oradan çıkan ürünlerle kendi özgün metnimizi oluşturup kendi özgün metnimizi sahneye koymayı planlıyoruz. Uzun bir yolculuk tarif ediyorum. O yüzden bekleyin bizi, takipte kalın. Bu sene içinde yeni bir oyunla umarım karşınızda olacağız.
Bu gelince kaplumbağa da gelmiş. Bütün hayvanlar gelince çocuklar da gelmiş. Hep beraber başlamışlar göğü yüzmeye.
Her şey küçük kuşun çabasıyla başladı. Her şey, her şey küçük kuşun çabasıyla başladı.
Sayıyor muyuz? Bir, iki, üç, hadi! Bir, üç.